Yalova İnsan Kaynakları Platformu tarafından, ilde iki bin yirmi bir yılında İşkur aracılığıyla en fazla istihdam sağlayan firmalara ödül verildi. Hilton Otel'de gerçekleştirilen programa, Yalova Valisi Muammer Erol'un yanı sıra, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mustafa Çöpoğlu, Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tahsin Becan, Yalova İl Genel Meclisi Başkanı Hasan Soygüzel, kurum müdürleri ve davetliler katıldı. Programın açılışında konuşan Yalova İşkur Müdürü Erhan Dede, Yalova'da genç istihdamının arttırılmasını hedeflediklerini dile getirdi.
Toplumun neredeyse yüzde on yedisini oluşturan genç nüfusu fırsatımızı değerlendirmek, istihdama entegre etmek hem bölgemiz hem de ülkemiz açısından önceliğimiz olacaktır. Ülkemizde zaten konuyla ilgili doğrudan ve dolaylı her kurum bu işin içinde. Türkiye İş Kurumu olarak bizler hem genç hem kadınların güncel iş gücü piyasasına uyumlarını sağlamak için e, gece gündüz zaten çalışmaktayız. Sosyal Güvenlik Kurumumuz genç istihdamına yönelik ilave istihdam destek ve teşvik primlerini yatırmakta. Sanayi Bakanlığımız özellikle bugün konu edindiğimiz genç istihdamı konusunda gerek marka kalkınma ajansları, gerek KOSGEB e, nezdinde işverenlere çok cazip imkanlar sunmaktadır.
İl Genel Meclisi Başkanı Hasan Soygüzel ise, Yalova'nın nüfusu hızla artan illerden birisi olduğunu söyleyerek bunun yeni istihdam alanlarının oluşturulması ihtiyacını da beraberinde getirdiğini ifade etti.
Tabii Yalova'mız hepinizin de bildiği gibi coğrafi alan olarak Türkiye'nin en küçük ili olmakla birlikte nüfus bakımından e, orta sıralarda ama nüfus artışı bakımından üst sıralarda olan illerimizden bir tanesi. Dolayısıyla biz her geçen yıl yeni iş alanları, yeni istihdam alanları oluşturmak gibi bir sorumluluğa sahibiz. Bu anlamda kamunun üzerindeki yükü aldıkları için işverenlerimiz e, çok büyük e, bir iş başarmış oluyorlar ve bir teşekkürü, bir takdiri hak ediyorlar.
Konuşmaların ardından, en fazla istihdam oluşturan firmaların yetkililerine ödülleri, Yalova Valisi Muammer Erol, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk ve protokol mensupları tarafından verildi.